Dünyada sırlarla, gizemlerle dolu birçok yer bulunmaktadır. Bazıları insanların aklının alamayacağı sırlarla, bazıları ise insanların kabul edemeyeceği gizemlerle doludur. Bu videomuzda hakkında çok fazla varsayımlarda bulunulan, dünyanın yönetim merkezi olduğu iddia edilen Vatikan Devleti'nden bahsedeceğiz. Vatikan, İtalya'nın Roma şehrinde bulunan Hristiyanlık dininin Katolik mezhebinin yönetim merkezi olan bağımsız bir devlettir. Ülkedeki yerleşik nüfus bin civarındadır. Bunların çoğu çeşitli ülkelerden gelen papazlar ve İsviçreli muhafızlardan oluşmaktadır. Fakat Vatikan turistik bir yer olduğundan ülkedeki kişi sayısı turistlerle birlikte artmaktadır. Ancak bazı varsayımlara göre bu ülkeye gelen turistlerin çoğu görevli ve casuslardan oluşmaktadır. Ülkenin çevresi yüksek duvarlarla kaplıdır ve kameralarla izlenmektedir. Vatikan, dünyanın hem yüz ölçümü hem de nüfus bakımından en küçük bağımsız ülkesidir. Mutlak monarşiye dayalı bir yönetim uygulanır. Pontifiko ruhban sınıfı tarafından yönetilir. Papa hem devlet başkanı hem de Katolik mezhebinin ruhani lideridir. Devlet başkanı olarak Papa'nın sözleri yasa hükmünde kabul edilir. Katolik Kilisesi'nin genel başkanı Vatikan Devleti'nin de başkanı olur. Papa, yasama, yürütme ve yargının da başkanıdır. Vatikan'ın yüz kişilik İsviçre vatandaşı ve Katolik olması şart olan, geleneksel giysili muhafızlardan oluşan ve İsviçreli muhafızlar olarak adlandırılan sembolik yapıda küçük bir ordusu vardır. İtalya'nın tarihiyle hemen hemen aynı tarihe sahip olan dünya Katolik dininin merkezi kabul edilen ülke sıfır nokta kırk dört kilometre karelik alana sahiptir. Günümüzde Vatikan diye bilinen yerleşim alanı yeryüzündeki tek tanrı kenti statüsündedir. Vatikan bu özelliği nedeniyle kutsal kent olarak nitelendirilir. Bu tanrı kenti aynı zamanda bir devleti içinde barındırır. Vatikan yeryüzündeki tek tanrı kenti ve devletidir. Vatikan'dan başka tanrı devleti yani teokrasi yoktur. Vatikan'ın bugünkü statüsü bin sekiz yüz yetmişte İtalya'da bulunan Papa devletlerinin İtalyan Ulusal Birliği'nin kurulabilmesi amacıyla ilga edilmeleriyle başlamış ve son hukuki şeklini faşist diktatör Mussolini ile Vatikan'ın Dışişleri Bakanı Kardinal Gaspari arasında yirmi altı Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda imzalanan Konkordat'la almıştır. Böylelikle Vatikan İtalya'da devlet içinde devlet statüsü edinmiştir. Vatikan'a tüm girişler Roma'nın sınırlarından yapılabilmektedir. Diğer bir deyişle Vatikan, İtalya devletinin tüm haklarından yararlanabilen fakat kendi bayrağına ve egemenliğine sahip ayrı bir devlettir. Vatikan adı ilginçtir ki Hristiyanlığın ilk bin üç yüz elli yıllık döneminde hiç ağza alınmamıştır. Çünkü bin iki yüz altmış yediye kadar böyle kutsal sayılmış bir yerleşim alanı yoktur. O zamana kadar papalar Vatikan'da değil Lateran diye bilinen yerleşim alanında bulunmaktaydılar.
Papalar Katolik alemini yaklaşık bin yıl buradan yönettiler. on dördüncü yüzyılda papalar Fransa'nın şimdi tiyatro şenlikleriyle tanınan Avignon şehrinde yaşamaktaydılar. Bunlar Hristiyanlığın en tartışmalı papalarıydı. Fransa kralları tarafından korunan bu papalar on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllara damgalarını vurmuşlardı. Papaların Vatikan'a geçişleri bin üç yüz yetmiş yedi yılında Avignon'daki papaların sultasının yıkılmasından sonra olmuştur. Bu nedenle Lateran kilise kararları daima Vatikan kararlarına öncelik sağlamıştır. Bugünkü Vatikan'ın tesisi sırasında da yine Lateran Sözleşmeleri rol almıştır. Vatikan şu anda dünyanın en zengin devletlerinden biridir. Ünlü Vatikan uzmanı Peter Hebblethwaite'in dediğine göre de bu devlet hiçbir özel girişimcinin ya da kapitalistin baş edemeyeceği kadar katı, sosyalistçe kurallarla yönetilmektedir. Aynı uzmana göre bu nedenle Vatikan yeryüzündeki tek sosyalist tanrı devleti sayılmalıdır. Gerçekten de Vatikan'da hiçbir devletin yapamayacağı bir sistem ve yönetim anlayışı yürürlüktedir. Yaptıkları işe göre dünyada en az maaş ve ücret alan insanlar buradadır. Buna rağmen toplamda bin kişiyi geçmeyen Vatikan bürokrasisi iki bin beş yüz işçisiyle dünyanın en kalabalık dinsel topluluğunu hiçbir aksama olmadan yönetmektedirler. Bu gerçeği yeni öğrenen bir Amerikalı zengin kendini tutamamış ve "Aman tanrım, meğer dünyanın en karlı şirketi Vatikan'mış" deyivermiştir. altı yüz kişinin yönlendirdiği dokuz yüz milyon insan koşulsuz olarak Vatikan'a bağlıdırlar ve onun emirlerine tabidirler. Dahası onu korumak, geliştirmek ve gerçekte daha zenginleştirmekle yükümlüdürler. Bu sebeple dünyanın en zengin ve en güçlü devleti olma özelliğini de taşımaktadır. Vatikan'ın sadece resmi kayıtlarda bulunan doğrudan ya da dolaylı olarak sahibi olduğu veya yönlendirdiği günlük, haftalık ve aylık iki yüzden fazla gazete ve dergi, yüz elli dört radyo istasyonu ve emisyonu, kırk dokuz T V kanalı veya kablolu yayını bulunmaktadır. Bütçesi Katoliklerden kesilen kilise vergisi, aidatlar, bağışlar, şirket gelirleri, hisse senedi tahvil bono gelirleri, bankacılık ve faiz gelirleri, hediyelik eşya satışlarından elde edilen gelirlerle basın yayından elde edilen reklam gelirlerinden oluşmaktadır. Bu küçücük devlet göründüğünden çok daha büyüktür. Çünkü ülkenin altı resmen yeraltı mekanlarıyla doludur. Gizli yeraltı geçitleri, gizli yeraltı yolları bu devlette çokça bulunmaktadır. Açıkçası bu kadar küçük olup dünyanın yönetildiği böyle bir ülkede gizli mekanlar olması gayet normaldir. Varsayımlara göre dünyayı yönetenlerin gizli toplantıları bu ülkede çokça yapılmaktadır.
Vatikan'ın ve papalığın tarihi sayısız cinayet, entrika ve skandallarla doludur. Vatikan'da gece sapasağlam yatıp sabaha ceset olarak kaldırılmak su içmek kadar olağan bir durumdur. Bugüne kadar gelip geçmiş iki yüz altmış üç papadan kaçının eceliyle, kaçının cinayete kurban giderek öldüğü belli değildir. En yakın örnek, bugünkü papadan önce papa seçilen ve sadece otuz üç gün papalık yapabilen birinci John Paul'dur. Vatikan uzmanı araştırmacı David Yallop'un belgeleriyle açıkladığına göre bu papa Vatikan'ın içindeki bir konspirasyon, fesat örgütü ve P iki Mason locasının ortak girişimiyle öldürülmüştür. Vatikan'ın servetinin tam olarak ne kadar olduğu hiçbir zaman açıklanmayan bir sırdır. Yıllık gelirleri bazı kalemlerde açıklanır, yaptığı açıklamalar biraz da abartılarak gösterilir. Ancak mal varlığı tam olarak asla açıklanmaz. Vatikan tam bir bezirgan gibidir. Daima gelirlerinin azlığından yakınır ama ilginçtir ki her geçen yıl biraz daha zenginleşir, biraz daha fazla para kazanır. Vatikan maliyesi yılda iki kez incelenir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.